Herkese merhabalar. Hediyeci kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz harika motifi çalışacağız. Hemen sizi bekletmeden bu harika motifin çalışmasına başlıyorum. İlk önce sihirli halkamla bir halka oluşturdum. 2 tane zincir çektim. İpimi aldım. Aynı yere 3 kez zincirle beraber dolmuş oluyorum. Daha sonra 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar 3 kez aynı yere doluyorum arkadaşlar. 2 ve bu da üçüncüsü. 2 ilmek çekiyorum, ikisini bırakıyorum arkadaşlar. Çünkü yeşil renk ipime geçeceğim. Hemen geçtim. Bir zincir çektim. İpimi aldım. Ben alttaki ipi de alıyorum arkadaşlar. Ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 2 3 2 zincir çekiyorum. 3 kez ikili trabzan doluyorum arkadaşlar. Sihirli halkamı sıkıştırdım. Şimdi beyaz ipimi bırakmıyorum arkadaşlar. Hemen başa geldim. Başlamış olduğum noktada tepe kısmına baktım. İlk çektiğim zincirin hemen beyaz ipliği arkasında bırakmıyorum yine ve 2 tane çektim arkadaşlar. İpimi aldım. Şu ikisinin arasına dolacağım bu kez. 3 kez zincirle beraber. 2 3. Şimdi arkadaşlar hemen görmüş olduğunuz gibi yana batarak beyaz ipimi bırakmadan ikili trabzanla örmeye devam ediyorum. Ve ortaya geldim arkadaşlar. 2 tane zincir çekmiştik hatırlarsanız. Buraya 2 kez doluyoruz arkadaşlar. İkili trabzanla. 2 zincir çektim ve 2 kez ortaya doluyorum. Tekrar İpimi aldım. Hemen yanındaki boşluğa doluyorum. Tekrar, tekrar. Şimdi arkadaşlar ipimi aldım ve yine ikisinin arasındaki beyaz ve yeşil ipimin kesiştiği noktadaki boşluğa tığımı daldırdım. Şimdi oraya da dolgu yapacağım arkadaşlar. 2 tane bu tarafa yapıyorum yalnız. 1, 2. Bu tarafa 3 yapacağım arkadaşlar. 3 kez dolacağım. Bir zincir çekiyorum ve ortaya batacağım bu kez arkadaşlar. 3 kez doluyorum buraya. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere yine tekrar 3 kez doluyorum. Çektim. Bir zincir çekiyorum bu kez ve yine beyazla yeşil ipin kesiştiği noktadaki boşluğa beyaz ipi bırakmıyorum arkadan yine. Bu kez iki kez dolacağım buraya. Devam ediyorum arkadaşlar. 2 tane doldum. Ve şimdi bir tane zincir çektim. Hemen tepe kısma battım. Şimdi arkadaşlar beyaz ip alıyorum. 1, 2. Görmüş olduğunuz gibi şu boşluğa dolacağım bu kez. 2 tane dolmuştuk hatırlarsanız az önce. Hemen geriye doğru, ileriye değil. Buraya zincirle beraber 2 tane yapmış olduk. Şimdi hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Ve düz örgüme devam ediyorum. İkili trabzanla. Köşeye kadar devam edeceğim arkadaşlar.
Burada iki kez doluyoruz arkadaşlar. İki zincir çekiyorum ve aynı yere iki tane ikili trabzan doluyorum. İpimi alıyorum ve tekrar hemen yanındaki boşluğa doluyorum arkadaşlar. Düz örgüye devam ediyorum. Köşeye geldim arkadaşlar. Burada da yine iki tane dolacağım. Şimdi iki ilmeği bıraktım. Yeşil ipime geçiyorum arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum burada. Ve şimdi aynı yere beyaz ipimle iki kez ikili trabzan dolmuştum. Şimdi buraya aynı yere 3 kez ikili trabzan dolacağım arkadaşlar. 1 2 3. Bakın. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Beyaz ipi bakın arkadan örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Hemen görünmemesine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Biraz hafif aşağı doğru şöyle bırakırsak öne doğru gelmeyecektir. Tekrar bir zincir çektim ve aynı yere 3 kez ikili trabzan dolacağım arkadaşlar. Burası köşe oluyor. Bakın. Şimdi iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere ikili trabzan 3 kez doluyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 kez buraya ikili trabzan doluyorum.
İpimi bırakmıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim ve buraya iki kez dolacağım. 1 2. Bir zincir çektim. Beyaz ipimi de alarak hemen tepesine bakın izini belli ettirdim. Beyaz ipi de alıyorum ve buradan sabitliyorum. İki tane zincir çektim. Geriye batıyorum arkadaşlar. Bakın şurada geriye iki kez dolacağım. Bir zincirle beraber iki kez zincir çektim mi? Bakalım. Bir tane çekelim. Geriye doluyorum hemen. İki kez olmuş oluyor bu kez. Evet, şimdi düz örgüye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada görmüş olduğunuz gibi şu an ikinci beyazımızı yaptık. Bakın. Şunu yaptık. Şimdi üzerine bunu yapıyoruz. İşlem aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu düz olan kısımlarda sadece iki kez doluyoruz. Kafesli olan kısımlarda ise 3 kez doluyoruz. Bu köşelerde de kafesli tarafa 3 kez, düz olan tarafa 2 kez doluyoruz. Hemen yanındakine ikili trabzanla örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Köşeye geldim. Burada bakın iki kez. 1 2. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere beyaz ipimi arkadan arada örüyorum arkadaşlar. Bunu ihmal etmiyoruz. 1 ve 2. Hemen yanındakine batıyorum arkadaşlar.
Devam ediyorum ikili trabzanım köşeye gelinceye kadar. Ben örgümü tamamlayayım arkadaşlar. Çünkü sistem hep aynı şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. İyice anlaşılır olsun. Dediğim gibi düz olan kısımlarda köşede iki tane, beyaz ve yeşilin birleştiği kısımlarda kafesli olan bölgelerde 3 tane, düz olan tarafta 2 tane doluyoruz. Zaten burada anlaşılıyor gördüğünüz gibi. Bakın kafesli olan kısımda 1, 2, 3. Düz olan kısımda ise 1, 2 tane doldum. Sırayla devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yine köşeme geldim ve ikili trabzanla devam ediyorum. Son sırası motifimin iki kez ortaya batıyorum. İkili trabzanla ve iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere tekrar doluyorum. Şimdi hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Düz örgüme devam ediyorum. Köşeye geldim yine arkadaşlar. Düz örgü tarafında yine iki tane dolacağım. 1 ve 2. 2 zincir çektim. Şimdi aynı yere bu kez 3 tane dolacağım. Çünkü kafesli taraftayız şu an. İkili trabzanla 3 tane dolduktan sonra bir zincirle devam ediyorum arkadaşlar. Ve yine aynı yere 3 tane ikili trabzanla köşeye kadar devam edeceğim.
Hemen size arkasını da göstereyim arkadaşlar bu esnada. Şimdi arkada beyaz ipliği ördüğümüz için bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Hani benim yanlış olduğu falan gibi düşünmeyin sakın. Köşeye geldim yine. 3 kez dolacağım arkadaşlar. Şu an 3. ve bir zincir çektim ve köşeye geldim. 1 2 3 2 zincir çekip tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Aynı yere 3 kez ikili trabzan doldum. Bir zincir çektim. Hemen yanındaki boşluğa 3 kez ikili trabzanla örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şu köşeye gelinceye kadar. Evet, köşemize geldim. Son dolgumu yapıyorum burada. Bir zincir çektim arkadaşlar. Yine buraya köşeye 3 tane doluyorum. Ve daha sonra örgümü sonlandıracağım burada. 2 ve 3. Burada bir zincir çekiyorum. Hemen tepeye battıktan sonra arkadaşlar içinden geçirip örgümü bitiriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir motif. Birleştirmesini de göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel bir motif. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.